Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere Karamel Yapım'ın Kanal 7 ekranlarının günlük dizisi olan Yemin dizisinden gelen yeni oyuncumuz Cansu Tuman'dan gelen kamera arkası görüntüleri sunuyorum. Arkadaşlar, umarım Cansu Tuman'ı seviyorsunuz. Güzel oyuncumuz başarılı oyunculuğuyla Yemin dizisinde Feride karakterine can vermektedir. Ve Yemin dizisinin başrol oyuncusu karizmatik oyuncu Gökberk Demirci'nin yeni oyuncu partneri Cansu Tuman'da arkadaşlar. Oyunculuklarıyla Yemin dizisini sevdirmeye beceren muhteşem oyunculardan gelen kamera arkası görüntüler kanalımızda olacaktır arkadaşlar. 3. sezonuyla izleyici kitlesi toplayan günlük dizimiz olan Yemin dizisinden gelen görüntüler herkesi sevindirmeye bacardı ve biz de günlük dizimiz olan Yemin dizisinin oyuncularının muhteşem fotoğraflarını topladık. Sizler için video hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar.